Merhaba, ben Elif Uysal. Yaklaşık 25 yıldır haberleşme ağları alanında dünya çapında araştırmalar yapıyorum. FRESHDATA Teknoloji, bizim araştırma sonuçlarımızı sektörün ihtiyaçları doğrultusunda zamanında dünya çapında yenilikçi ürünler geliştirmek üzere kuruldu. İlk hedeflediğimiz sektör çok gelişmekte olan nesnelerin interneti sektörü. Burada biliyorsunuz bir veri patlaması söz konusu. Aynı zamanda haberleşme ağlarının IoT verisini etkin bir biçimde taşımasında bir darboğaz söz konusu. Biz bu ikisini birden çözüyoruz. Nasıl çözüyoruz? Bilgi yaşı farkında semantik ve görev odaklı algoritmalarla. Kendimize özgün LoRaFRESH adını verdiğimiz tescilli bir algoritmamız var LoRa sektöründe. Aynı zamanda akıllı şebekeye yönelik dünyanın ilk bilgi yaşı farkında şebeke izleme cihazını geliştirdik. Şimdi prototip olarak implement edildi. Bu projede akıllı izleme cihazlarımıza kendimize özgü verimli LoRa uç birim ve röle teknolojisi kazandırmayı hedefliyoruz. Hocam, Dicle şebekesinde beklemediğiniz durumlar gördünüz mü?
APA'da hariç. Yani az <laughs> Yani orada gördüğümüz, ben doğrusu biraz dengesizlik bekliyordum faz arasında ama çok fazla, yani acayip bir dengesizlik var faz arasındaki bu şey, yani o işlemi yeniden bakılması gerekiyor. Fazlar arasında şu kadar, yani neredeyse fazın birini kullanmamışlar bile. <laughs> Yani 4-5 tane eve gitmiş bütün şeyleri. Bu da neden oluyor bilmiyorlar.
Bunun peki trafoya, bilmiyorlar yani, farkındalıkları yok.
Tabii. Bunun çok çok şey var. Yani trafoyu çok hızlı yaşlandırıyor. Bu trafonun ısınmasına sebep oluyor. Sonra bizim trafo toprağı var. Toprağın gerilimi yükseliyor. Yani çok fazla sıkıntılar yaşayabilir. Yani zaten dağıtım firmaları da bunu istemiyorlar. Ama zaten bilmedikleri için, bunu sürekli görmedikleri için bir şey de yapmıyorlar.
Niye bilmiyorlar? Cihaz alamıyorlar mı? Yani piyasada yok mu cihaz?
Baktığın zaman şu anda piyasada çok çok fazla ürün var. Ama tam bunu önüne koyduğun zaman evet bu bunu yapıyor, sen bu problemi bu şekilde çözdüğü zaman, söylediğin zaman o zaman farkını anlıyor.
Satılan ürünler ihtiyaca göre değil. Evet.
Ama oradaki işçiler de zaten çok detaylı bilgiler yok.
Evet.
Böyle bütün ürünleri gidip inceleyip evet bu bizim işimize yarar, bu şekilde şebekemize, sistemimize entegre edebiliriz.
Hı hı.
Bazen de fazla iş oluyor. Yani o yüzden uğraşmak istemiyorlar.
Evet.
Yani böyle bilgiyi...
Basit bir ürüne ihtiyaç vardı, değil mi?
Evet. Yani ben şey biliyorum, bazen mesela bir firma kurmuştu trafoların çıkışına bir şeyler ama dengesizlik yok, bir şey yok, çok fazla data geliyor.
Hı hı.
Toparlayamamışlar.
Hı hı.
Yani oradaki olan elektrik mühendisleri, böyle haberleşme veya data scientist değiller.
Hı hı. Hı. Tabii.
Onlar sonunda çok basit bir graf olursa onlar ondan sonra biz ne yapalım diye bir fikirleri olur.
Hı hı.
Ama onu görmek istiyorlar.
Hı hı. Evet.
Uğraşmadan sensör bilmiyorlar, şey bilmiyorlar.
Evet.
Evet, önemli olan şey de o. Yurt dışındaki bir firma olduğu zaman gelip bir şey kurup gidiyor. Sistem çalışmadı, ne oldu, feedback veren yok. Bazen bunlar Türk, onlar İngilizce, yabancı, arada şey yok.
Hı hı.
Konuşma yok, bir şey yok.
İletişim iyi değil. Hı hı.
Yani bunlar çok çok sıkıntılı yani.
Merhaba, ben Burak Aydar. Şirketimizin ürettiği şebeke izleme cihazının üretim, kodlama ve geliştirmesinden sorumlu mühendislerden birisiyim. Cihazımızı anlatmak gerekirse şu an sahada kurulu olan bir cihazımızın fotoğrafını görüyorsunuz. Cihazımızın üst kısmında cihazın server bağlantılarını ve yaş farkındalığını hesaplayan bir ESP modülü. Aşağı tarafında ise gelen verilerde herhangi bir hata olup olmadığını tespit eden bir STM modülümüz ve akımını ölçmek için bir ADC sensörümüz bulunmakta. Ben bu kartın yaş farkındalığını hesaplayan ve bu verilerini gönderen ESP32 modülüyle alakalı kısımlarda çalıştım. Bu modül STM32 ile iletişime geçtikten sonra ondan gelen verileri belli algoritmalar içerisinde server tarafına iletiyor. Ve server tarafında daha sonrasında bu veriler değerlendirilerek kullanıma sunulabiliyor.
Merhaba, ben Görkem. Ben de aynı projede bu cihazın akımı okuma ve ESP kartına verileri iletme kısmında çalıştım. Akımı faz şehir ceryanına bağlı 3 fazdaki akım klempleriyle ölçüyoruz. Ardından buradaki ADC'lerle klempler üzerinde oluşan voltajı ölçüyoruz. ESP de bu ADC çiplerinin okuduğu verileri alarak düzenleyip eğer bir hata durumu varsa, mesela akımın olması gerekeninden fazla veya yüksek, düşük veya yüksek olması gibi, bu durumlarda ESP'ye gerekli bilgiyi ileterek verinin server'a ulaşmasını sağlıyor.
Bu alanda cihazımızın her türlü lehimleme, test ve denemelerini tamamladık. Peki bu cihazımızın genel kullanım amacı nedir? Biz sahada elektrik dağıtım şirketlerinin kendilerinin trafo binalarından yeteri kadar bilgi alamadıklarını, bilgi alan sistemlerin ise çok fazla veri ürettiğini ve bu verileri depolamanın, işlemenin çok zor olduğunu fark ettik. Bizim ürettiğimiz cihaz çok hafif veriler göndererek, yani birkaç kilobayt boyutunu aşmayan veriler göndererek ve bilgi yaşına önem verecek şekilde, yani sürekli veri göndermek yerine ihtiyaç olduğunda semantik bir şekilde veri ileterek hem serverdaki veri miktarını kısıtlı tutması hem de bu verilerin daha işlenebilir olması sayesinde çok daha kullanılabilir ve uygulanabilir bir durum. Örneğin burada bir tane trafo binasından aldığımız verileri görüyorsunuz. Bu trafo binasında A, B ve C fazları farklı renklerle gösterilmiş durumda. C fazının dengesiz bir şekilde çok daha diğer iki fazdan az şekilde az akım çektiğini görebilirsiniz. Bu örneğin tespit ettiğimiz ilk hatalardan birisi. Daha öncesinde elektrik dağıtım şirketleri bu tarz hataları fark etmek için çok daha fazla emek harcamaları gerekiyordu ya da tespit edemiyorlardı.
Burası cihazımızın güç testlerini yaptığımız yer. Burada Keyvan hocamızın kurduğu bir Variable Transformer ve loop'larla yarattığımız bir kontrollü akım kaynağımız var. Osiloskop ekranında gördüğünüz üzere Transformer'da geçen akımı ayarlayabiliyoruz. Şu anda da cihazımızın ölçüm sisteminin aynısını simüle etmekteyiz. Transformer'dan geçen akımı bu şekilde bir loop yardımıyla voltaja çevirip bir voltaj ölçme kaynağıyla bu şekilde sinüs dalgası şeklinde ölçebiliyoruz. Bizim cihazımızda bunun aynısını yapıp ölçümleri bu şekilde gerçekleştiriyor. Bu sistem 1000 ampere kadar çıkabiliyor ve 3 fazlı şehir cereyanı birebir şekilde simüle edebiliyor. Cihazımızı burada test ettik ve osiloskop ile de ölçümlerimizin doğru olduğunu doğrulamış olduk.
Merhaba, ben Barkın Ergür. Bilgi Yaşı farkında LoRaFRESH algoritmasının geliştirilmesindeki sorumlu mühendislerden biriyim. Bu algoritmayı hem bu algoritmayı test etmek hem de başka projelerdeki cihazlarımıza LoRaWAN entegre etmek amacıyla bu uç cihazı tasarladık. İçerisinde düşük güç tüketimli bir işlemci ve bir LoRaWAN modülü bulunmakta. Kartın geri kalan dizaynında da bu düşük güç tüketimini göz alarak bir dizayn yaptık.